Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsedeceğim. Platformumuzun adı OVERSTOCK. Şimdi arkadaşlar platform yeni çıktı. Az önce çıktı. Ben yatırım yaptım, çekim de yaptım arkadaşlar. Bu yüzden platformu sizlere de tanıtmak istedim. Platformun bonusları gayet güzel. Şimdi platforma aşağıya bırakacağım kayıt linkinden kayıt olabilirsiniz. Yine Telegram grubuma da gelebilirsiniz. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Canınızın yanmayacağı miktarlarla platformlara giriş yapın yapacaksanız. Şimdi bakın arkadaşlar. Platforma 100 dolar yatırdığınız zaman 7 dolarlık bir bonus alıyorsunuz. Ve günlük kazancınız 7 dolar. Yani bir günde toplamda 14 dolar kazanmış oluyorsunuz. İçerideki paranız arttıkça kazanç miktarınız da artacaktır. Hani platform öyle bir platform. Platforma para yatırmak için şarj kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 100 dolar yatıracağımızı varsayalım. 100'e basıyorsunuz, pay diyorsunuz. Daha sonra yukarıda görmüş olduğunuz bu TRC20 adresini kopyalıyorsunuz. Bunu kopyaladıktan sonra borsa adresinize giriyorsunuz. Bakın kopyaladım. Kopyaladıktan sonra herhangi bir borsa adresime giriyorum ve bu adrese TRC20 ağı ile 100 dolar gönderiyorum arkadaşlar. Hesabıma 5 dakika içinde gelir zaten. Sonra geliyorsunuz böyle arkadaşlar. Şuraya VIP 1'i açacaksınız. VIP 1'e girdiniz. Buradan görevleri yapıyorsunuz. Ben görevlerimi yaptım. Siz buradan görevleri otomatik kapma kısmından görevleri yapacaksınız. Ve isterseniz paranızı çekersiniz, isterseniz devam edersiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. Platforma minimum yatırım 20 TL, minimum yatırım 20 dolar, minimum çekim 10 dolar arkadaşlar. 30 dolar yatırdığınız zaman 3 dolarlık bir bonus alıyorsunuz. 100 dolar yatırdığınız zaman 7 dolarlık bir bonus alıyorsunuz. Yine aynı şekilde arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman da bu bonuslardan faydalanıyorsunuz arkadaşlar. Geri çekilmek kısmından paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani platform bu şekilde. Dediğim gibi platformda sıkıntı yaşayan arkadaşlar ben Telegram grubumu aşağı bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirler.